Evet, günaydın. Tabii e, cumartesi sabahı İstanbul, e, sabahın erkence sayılacak bir saati e, toplantıya ulaşmakta zor olabiliyor. Sayı son birkaç dakika içerisinde hızla arttı zaten. <laughs> İlk durum daha da vahimdi. Ama biz başlayalım çünkü gerçekten e, program yoğun. Bu kez arkaya doğru bir e, zaman kayması oluyor. O daha sıkıntılı bir şey. İlk oturumumuz bilinç. Bu konuda sık sık konuşuyoruz. Değişik e, biçimlerden e, yaklaşmaya çalışıyoruz. Bugünkü yaklaşımımızda e, konu başlığımız laboratuvardaki fenomen biçiminde. Yani e, bilincin fenomenolojik özellikleri ya da felsefi arka yapısı üzerinden, e, onun kavramsal tartışmaları e, çerçevesinden bunu nasıl laboratuvara, kliniğimize, hastalarımız çerçevesinde inceleme alanı haline getirebiliriz? Bununla ilişkili arka arkaya üç konuşma yapacağız. İlk konuşmayı ben yapacağım. Bu bahsettiğim e, felsefi ve kavramsal arka planla başlayıp komayla ilişkili, komalı hastalarda e, ki durumla ilişkili e, bir kısım anlatacağım. Arkasından Çiğdem Hanım bize epileptik bilinçten bahsedecek. Sonra da Nida Hanım parasomnilerde bilinçten bahsedecek. Şimdi tabii e, bu taraf, bu taraf. Ben beceremiyorum. Heh, tamam oldu. En sonunda başladı. E, dünkü oturuma, Hakan Beylerin oturumuna katılan var mı? Evet, epey katılan olmuş. O çok önemli bizim için de. Çünkü bir anlamda hepiniz, hepimiz yaşıyoruz. Güncel konsepti temsil ediyor. Ama bu konsept konusunda bilgimiz daha az. Tam olarak ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Zaten kendisi de henüz çok e, e, ucu bucağı iyi belirlenmiş e, bir şey değil. İşte son konuşmacının anlattığı gibi yöntemsel bir takım sorunlarla ilişkili. Ama e, artık üzerinde tartıştığımız platform bir anlamda e, bu tarzda e, beynin konnektivite ve şebeke teorisi oluyor. Önce dediğim gibi arka plandan biraz bahsetmek lazım. Önce bilinç terimiyle başlayalım. Bilinç dediğimizde ne kastediyoruz? E, bilinç demekle aslında e, hep burada kavramları tarif eden kişilere de atıfta bulunmaya çalıştım bir şekilde bakmak isterseniz diye. Zihinsel durumlara, zihnimize, zihinsel süreç, süreçlere işaret eden e, bir duruma atıfta bulunuyoruz. Buna durum bilinci ismini vermişler. Pek çok başka bilinç tanımı yapılabileceği için. E, genellikle de nörobiyolojik çalışmalarda bilinç dediğimizde kastettiğimiz şey bu durum bilinci. Durum bilincini Block erişilebilir bilinç, yani access consciousness ve fenomenolojik bilinç olarak ikiye ayırıyor. Bu ayrımı Chalmers bizim için biraz daha kolay anlaşılır veya bizim alanımıza yaklaştırılabilir şekle çeviriyor. Çeşitli bilişsel işlevlerin, yani bellek, dikkat, algısal bir takım özellikler gibi bilişsel yeteneklerimiz içerisinde yer alan ve bunlar çerçevesinde incelediğimiz işlevleri açıklamakla alakalı olan sorunları kolay sorunlar ve erişilebilir bilinç içerisinde değerlendiriliyor. Buna karşın bütün bu işlevlere bir biçimiyle bunları yapan bir ben var. Bunları yaparken hissettiğimiz öznel tarafı da ilave olmasını da zor sorun olarak tanımlıyor ki işte bu da işin fenomenolojik boyutunu oluşturuyor. Zor sorunun diğer bir tanımı Nagel tarafından yapılmış. İşte yarasa olmak nasıl bir şey olabilir acaba diye bir tanımdan çıkarak ya da işte bir düşünceden çıkarak yazdığı klasik bir yazı var. Tabi yarasalar biliyorsunuz memeliler ama insandan çok farklı bir algısal sisteme sahipler. İnsanlar tamamen görsel e, temelli bir algısal dünya içinde yaşarken yarasalar ses ve akustik bir dünya içerisinde yaşıyorlar. Temel argümanı da yarasallık olmak demek şeyin ne olduğunu biz asla bilemeyiz. Çünkü bizim içinde yaşadığımız algısal dünya tamamen bundan farklı özelliktedir. Buradan çıkarak da bahsettiğimiz zor sorun veya fenomenal sorun dediğimiz şeyin ne olduğuna biraz daha zihinsel olarak yaklaşabiliriz diye düşünebiliyorum. Sübjektif deneyimden bahsediyoruz. Bunu nasıl bir bir şekilde elle tutabiliriz veya işte bir şekilde ölçebiliriz? Bunun için qualia terimini kullanıyor oluyorlar. Qualia'yı daha da bir şekilde kavramsal olarak işe yarayabilecek bir hale getirmek için şu hale getirmişler. Bilincin kalitatif bir biçimde atomik parçalarına qualia diyorlar. Ya da algısal yaşantının atomik artık daha küçük bir kısmı ayrılamayacak parçalarına qualia demek eğilimi söz konusu.
Bu kolay ve zor sorunlardan bahsetmiştik. Chalmers kolay soruna bir de zombi mod ismini vermiş. Bunları tarif ediyorum biraz sonra çünkü bunlar bizim işimize yarayacak diye düşünüyorum e, ilerledikçe. Zombi moddan kastı, demin dediğim gibi kolay sorunda ka- e, kastedilen şey zaten bizim kognisyon, biliş diye isimlendirdiğimiz yeteneklerimizin bir biçimde beyinde nasıl çıktığının araştırılması idi. Bu aslında bugün büyük ölçüde becerdiğimiz bir şey. Beyinde e, dikkat nasıl ortaya çıkıyor, belleğimiz nasıl e, organize oluyor, bunlarla ilişkili ya da algısal e, durum nasıl gerçekleşiyor, bunlarla ala- alakalı oldukça iyi bir bilgimiz var. Ve bunlar, ama tabii temel sorunlardan bir tanesi, bunlar olduğu halde e, eğer kualya ya da öznellik ya da fenomenal bilinç duruma eşlik etmezse ortada bir zombi mi kalır? Sorun bu. Ee, biraz sonra Çiğdem Hanım e, epileptik bilinçten bahsedecek. Mesela epilepsi atakları esnasında buna benzeyen durumlarla karşılaşabiliyoruz. Keza parasomniler içerisinde de benzer özellikler taşıdığını düşündüğümüz bir takım durumlara rastlamak mümkün. Biz de zaten aslında e, bilinci anlamak için, onun parçalarını bulmak ve onun ne olduğunu gerçekten kavrayabilmek için bu örnekler üzerinden hareket etmeye çalışıyoruz. Evet, şöyle bir toparlama yaparsak, bilinç, işte baştan bahsettiğim durum bilinci, bir biçimiyle bu zombi modla kualyanın ya da sübjektivitenin bir araya gelmesinden mi oluşuyor? Ana akım nörobilimin yaklaşımı bir biçimiyle bu kolay sorunu oluşturan bilinç parçalarının ya da kognisyonun ya da bilişin elemanlarının bir araya gelip insanda ortaya, o insanda toplandığında kendiliğinden ortaya zaten fenomenal bilincinde çıktığını düşünüyor. Buna emergent teori ismini veriyor. Yani kendiliğinden ortaya çıkan çıkma teorisi deniyor. Çok kabaca. Bu e, karikatürü oldukça seviyorum. Öğrenciler izliyorlar. İşte nöronal altyapı anlatılıyor. Sonra bir şey oluyor ve bilinç ortaya çıkıyor. Öğrenci de soruyor, bir daha nasıl olduğunu anlayamadım, bir daha bakalım diye. Bana biraz emergent teorilerin böyle bir tarafı varmış gibi görünüyor. Çünkü aslında hep arada tam olarak anlaşılamayan, bağlantının bir yerde atlamalar gösterdiği bir nokta varmış gibi görünüyor. Evet. Ee, bu tarzda emergent bir teori, yani akli melekelerimizin beyindeki işleyiş biçimlerinin e, aslında fenomenal bilincimizi de doğurduğu düşüncesini son noktalarına götürürsek ki bunun örnekleri var. Mesela Dennett bu konudaki felsefecilerin çok yazanlarından ve başı çekenlerinden birisi. O zaman hepimizin bir biçimiyle zihin eşittir davranış, yani birer süper zombi olduğumuzu söyleyebiliriz. Ya da Chalmers gibi Her şeyin zihnin bilince eşit olduğunu söylersek de her şeyin bir kompütürün veya bir son derece basit ama akıllıca ya da anlamlı bir şekilde hareket ediyormuş gibi görünen canlının da bilincinin var olduğunu söyleyebiliriz. Peki buradan bilincin nöral korelatları dediğimiz kavrama geçelim. Ee, ne arıyoruz? Bilinç dediğimiz şeyin beyindeki e, nöral organizasyonunu arıyoruz. Biliyoruz ki işte bir şekilde tek tek bölgesel ilişkilikler bunu bize vermiyor. Lokalizasyonla çok fazla bir işimiz yok. E, güncel konsept bir şekilde e, içsel nöral organizasyonlar ya da networkler e, ya da dinamik etkileşimler bunu mu ortaya çıkartıyor? Bu da üzerinde ciddi bir şekilde tartışmaların sürdüğü bir alan aslında. Bu nedensellik ilişkileri, işte mesela qualia kavramı da böyle korelatların ortaya çıkışını bir şekilde saptayabilmek için, işin fenomenal tarafına atıfta bulunabilmek için geliştirmeye çalışılan bir şey. Ama burada da teorik altyapıda son derece yoğun tartışmalar devam etmekte. Şimdi emergent olan bir bilinçlilik durumunun birkaç değişik şekilde tarifi mümkün olabilir. Bunlardan bir tanesi beynin herhangi bir yerinde özel temsiller ve işlemlemeler ortaya çıkar ve bunların sonucunda da bilinç ortaya çıkar. Ya da e, bilinç için beyinde özellikle bu işe adanmış sistemler, bunlar fonksiyonel de olabilir, söz konusu olabilir. Ya da hiç böyle şeyler biz ayırt edemeyiz. Beyin bütünüyle çalışır ve bilinci ortaya koyar. Bunlar yine e, bu alanda çalışan e, ve derlemeler yapan insanların e, neler var, nasıl teoriler ortaya atılıyor diye sorduklarında gördükleri sınıflamalar. En sık kullanılan, en e, baktığınız bu tür alana baktığınızda karşılaşacağınız teorizasyonlardan bir tanesi e, Baars'ın Global Workspace modeli. Bu biraz e, ilk baştaki e, metod, e, yönteme benziyor. Bir biçimiyle dış dünyadan gelen uyaranlar bir bilinçsiz işlemleme ortaya koyuyor ve e, farklı akli melekelere ilişkin, yeteneklere ilişkin işlemleme modülleri var. Bunlar bilinçli olabilen bir alanda birbirleriyle yarışarak e, bir bilinçlilik adası meydana getiriyorlar. İşte bilinç bu şekilde ortaya çıkan emergent bir özellik Baars'ın çok kabaca tabii ki e, teorisine göre. E, doğrusu bunlarda Temel fark, bu fenomenolojik bilinci bizatihi yaşantılayan bir benin olmaması. Böyle bir benin dışarıda tutuluyor olması. Bu tartışmada ayrı bir sorun. Ama son zamanlarda özellikle Damasio'dan sonra böyle bir benin, yani olayın baş kahramanının olmaksızın bilincin gerçekten ortaya çıkamayacağını düşünen bir grup araştırmacı var. Benim de fikrim daha çok bu yönde. Bu da Damasio'nun modeli. Çok kabaca söylersek Damasio bu bahsettiğimiz self'i ya da benlik yapısını bilincin demin bahsetmiş olduğumuz bilişsel işlevlerinin üzerine ekleyerek bilinci oluşturabileceklerini düşünüyor. Self'i de çıkarttığı temel yer aslında duygular. Duyguları çıkarttığı yer ki işte bunun bir takım e, Panksepp'ten gelen e, bilimsel temelleri var. E, bedeninizden, iç dünyadan gelen verilerin bir şekilde işlemlemesi. Bu bedenimizden gelen e, verilerin işlemlenmesi bir biçimiyle o dış dünyadan algılanan, e, bilişimizi oluşturan dış dünyanın algısıyla birbirleriyle karşılaştırılıyorlar ve bu karşılaştırma en sonunda e, temelde e, önce proto-self'i, daha sonra core self ismini verdiği ikinci yapılanmayı ve en sonunda da e, en üst düzeydeki insan bilincini meydana getiriyor. Burada söyle, yani önemli olarak vurgulamak istediğim şey Damasio'nun e, deminden bahsettiğimiz bu emergent, emergent te, e, teorilerin ötesinde söylediği şey, bilincin gerçekleşebilmesi için mutlaka buna eşlik eden bir self duygusunun e, bulunması gerektiği, bu bulunmazsa deminden beri bahsettiğimiz fenomenolojik e, kısmının bilincin ortaya çıkamayacağı ya da anlaşılamayacağı. Evet, şimdi e, tekrar kendi alanımıza, nörolojiye, e, nörobilime geri dönelim. E, komalara e, biraz yaklaşmaya çalışalım. Koma ile ilgili ilk çalışmalar Plum ve Posner'ın çalışmaları. Ta bin dokuz yüz seksen ikilerde yayınladıkları bir kitap var. E, iki e, boyutlu bir düzlemde tarif ediyorlar bilinci. E, bilinci kapalı hastalardan, komalı hastalardan çıkarak. Bunlar işte biliyorsunuz bir tanesi bilincin düzeyi, yani uyanıklık, bizim kabaca kendi şeyimizde kullandığımız gibi. Diğeri de içeriklik, içerik yani farkındalık. Bu iki eksen üzerinde bilinci tarif ediyorlar. Bu e, günümüze kadar e, biraz işte revize ederek, değiştirilerek, üzerine bir takım şeyler ilave edilerek gelmiş ve hala kullanılabilen, e, devam eden bir konsept biçiminde. Bir bilinç düzeyi ekseni var, bir de içerik, farkındalık ekseni var. Bütün bilinç hallerini olası insandaki, pardon, E, bunun üzerinden göstermek mümkün diye düşünülüyor. İşte uyanıklık durumumuz ya da normal uyanıklık durumumuz hem bilinç düzeyinin, yani uyanıklık düzeyinin hem de e, bilinç içeriğinin e, üst düzeyde olduğu bir duruma karşılık gelirken giderek uykululuk, uyku, e, koma, koma ve anestezi ikisinin de e, düştüğü bir e, çizgi oluşturuyor. Buna karşın bir takım epileptik nöbetler içerik bakımından açıkken e, bilinç düzeyi ya da uyanıklık düzeyi bakımından kötü ya da tam tersi olabiliyor. Aynı şekilde
R E M uykusu bir biçimiyle e,
e, içeriğe sahip olmakla beraber uyanıklığın olmadığı bir noktada gösterilebilir durumda. E, yine e, komalı hastaların bir kısmının bir zaman sonra dönüştükleri bu e, bitkisel hayatın e, bir ileri bölümü diye düşünebileceğimiz durumlarda da buna yakın bir durumdan bahsetmek mümkün. Evet, buraları hızlıca geçelim. E, sonuçta bu uyanıklık dediğimiz şey aslında beyin sapından e, temellenen mekanizmalarla bir takım nörotransmitterleri e, ve bunların yaygın beyin kabuğunu etkilemelerini e, üzerinden çalışıyor. Buna karşın e, farkındalık dediğimiz komponentinin özellikle e, frontal parietal eksen üzerinden, işte e, working memory diyebileceğimiz yapılar üzerinden e, çalıştığını söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde içsel e, dikkat mekanizmaları üzerinden. Bu iki boyutlu model bütün bilinç durumlarını e, bize göre çok açıklıyor, iyi açıklayabiliyor değil. Neden? Çünkü sübjektif özellikler, yani qualia'ya ait özellikleri otomatik özelliklerden pek ayırt etmiyor gibi görünüyor. Ee, öyle olunca da bu iki e, ayrı fenomeni birbirinin içine soktuğumuzda bunları ayırt edebilecek kavramsal yapıdan mahrum kalmış oluyoruz. Öyle olunca da bunlara ait nöral bir organizasyonu arama şansımız da elimizden gitmiş oluyor. Ee, fazla uzatmadan söyleyeyim. Bizim önerimiz Damasio'nun e, geliştirmiş olduğu e, bir şekilde self'i de içeren e, bir bilinç kavramının e, araştırmalar için daha uygun olduğu e, yönünde. Burada e, content kısmına, yani içerik kısmına self ile ilişkili olan ve olmayan e, kavramlarını ilave ederek e, bir biçimiyle ya da bir şekilde üç boyutlu bir hale çıkarmayı, bu e, yapıyı e, düşündük.
Şimdi bununla ilgili kısımları bu noktada bırakıp komaya biraz güncel e, kavramlar çerçevesinde e, yaklaşımda bulunalım istiyorum. Aslında bununla ilgili dediğim gibi temel teorik çerçeveyi dünkü e, Hakan Bey'lerin oturumda çok iyi bir şekilde e, çizdiler. O yüzden bunları çok uzatmadan hemen geçebiliriz gibi görünüyor. Ama şunu söylemek önemli herhalde. Koma araştırmalarına ya da bilinci kapalı hastalarının araştırmalarına bu son yirmi yılda ortaya çıkan yeni nörogörüntüleme teknikleri büyük bir e, hareketlilik getirdi ve tamamen farklı bir şekilde anlamak, algılamak ve deminden beri işte bir şekilde sunmaya çalıştığım çerçeve içerisinde bilinci daha iyi anlamaya çalışmak mümkün hale geldi. Ee, bir şekilde baktığımızda da en temel e, komalı hastalardaki bozulmanın frontoparietal network'te demin bahsettiğimiz gibi buna karşı subkortikal yapılarda da bağlantılılığın arttığını söylemek mümkün. E, bu çerçeveyi dün görmüş olduk. Yapısal ve fonksiyonel beyin networklerinden bahsediyoruz. E, hatta etkin e, bağlantılardan bahsediyoruz. Bunların elde edilme ve işte bir şekilde incelenme yöntemleri var. Bu şekilde baktığımızda beynin işleyişini daha iyi anlamamız mümkün gibi görünüyor. İstirahat durumunda ortaya çıkan çok sayıda network var. İşte bu yayınlardan bir tanesinden alınan bir şey ama işte dün Hakan on üç taneden bahsetti. Bol miktarda var. Tekrar komaya dönersek, gördüğümüz temel şeylerden bir tanesi komalı hastalarda kırmızı ile ilgili gösteren alanlarda, yani lateral parietal ve frontal hub'larda, yani network'ün bu parçalarında normal kontrollere göre e, fonksiyonel bağlantılılığın belirgin olarak bozulduğunu görüyoruz. Demin de söylediğim gibi. E, tabii bu bağlantılık çalışmalarının en eskileri aslında P E T'le yapılan çalışmalar. Yine dün Hakan bundan bahsetmişti. Burada çok açık bir şekilde görülüyor. Normal e, bilinçli bir hastanın e, P E T görüntülemesinde arka taraftaki precuneal posterior singulat alanını çok aktif metabolik olarak görüyoruz. Bu Locked-in sendromlu bir hasta. Buna oldukça yakın bir durumda. Buna karşın vegetatif state'teki hastada bunun tamamen neredeyse kaybolduğunu görüyoruz. Minimal bilinçlilik durumundaki hastada ise işte artık bu iki yapı arasında kısmen bir aktivite gösteren ama daha çok vegetatif state'e yakın bir etkinlik görüyoruz. Bu bir şekilde bilincin, bilinci kapalı hastada değişen bilinç durumları arasında ki farkın temelde bu e, temel beyin networklerindeki etkilenmeye yansıyan tarafını bize gösteriyor. Ya da bu şekilde bakıldığında anlaşılmanın ya da araştırmanın daha kolay olduğunu söylüyor oluyor. Yine başka bir konnektivite çalışması.
Beyin ölümü olan hasta, bu default mode network dün bol bol duymuş olduk. Hiçbir şey görmüyoruz aktivite. Sadece işte beyin sapı ile ilişkili bir takım aktiviteler var. Yine komalı hastada da benzer bir şey görüntü var. E, vegetative state'li hastada çok hafif bir e, ön tarafta e, aktivite görüyor oluyoruz. Minimal e, bilinçlilik durumdaki hastada lateralize olmuş bir tarafta boş bir aktivite. Tabii bunlar hasta örnekleri. Ve e, yine e, laktinli bir hastada normal e, default mode e, dün görmeye alıştığımız şeklini neredeyse tamamen burada izliyoruz. Başka bir çalışma. Bunda da e, üst tarafta normal bir default mode e, aktivitesini görüyoruz. İşte posterior cingulate, anterior cingulate ve etrafındaki mezial frontal alanlar, iki taraflı parietal korteks ve e, temporal alanları görüyoruz. E, aşağıdaki grafikler aslında farkı gösteriyor. Şu e, en baştaki e, grafik bir şekilde kontrol hastalarının, yani normal e, kontrolleri e, gösteriyor. E, ondan sonra sırayla e, minimal bilinçlik durumunda olan hastalar, vegetative state'teki hastalar ve komadaki hastaların e, buna göre farklarını görüyoruz. Hepsinde azalmayı izliyoruz. E, bu precuneus'ta, arka posteriordaki aktivasyondaki değişikliği gösteriyor. Şu görüntüde medial prefrontal korteksteki aktivasyondaki değişikliğin farkını izliyoruz. Burada da temporoparietal kavşaktaki farklılığı izliyor oluyoruz. Peki sadece bu Default Mode Network diye bir